Akşener, Başkan Recep Tayyip Erdoğan dün Ankara Rallisi CHP lideri KILIÇDAROĞLU'NA'da "Alevis'e saygı duyuyoruz, tüm türlere saygı duyuyoruz," diye tepki verdi. Sünni, Alevi. Biz hayvan, bitkiler. Biz insanız. Calf 1415 bin lira, koyun veya koç girerseniz, 1215 bin pound satın alırsanız. Geçen yıl 5000 pound idi. Başkan'a oy vereceksiniz. Konuşmasında Akşener şunları söyledi: Birbirlerine düşmanca bir dil var. Bunu reddediyorum. Neye saygısızlık? İnsanız. Ülke İttifakı kazanırsa, erkek adam bir evlilik olur. Ne tür bir fantezi. Tüm psikiyatristleri bu arkadaşları incelemeye davet ediyorum. Böyle bir devlet yönetilemez. Başka biri, 14 Mayıs gecesi kazanırsak, şampanya ile kutlayacağız, eğer kazanırlarsa, müreffeh alın, elini harama uzattığınızda, hizmetkarların hakkını yersiniz. Bunu temizlemek için nerede, hepiniz hırsızlarsınız. Binali YiLDIM, işgal güçleriz. Gerçekten bir zihin var. Akşener kocasını aldatma iddiasını söyledi. Bu benim için ölümdü, kardeşim akciğer kanseri ve çok acı çekti. O ağır işkenceydi. Erdoğan'ın TV kanalı sırasında başkanlığı TV kanalında söylendi, kocası aldattı. Mahkeme 3 dürüst şekilde beraat etti. Ve bir yargıç beraat etti. Ama yapmadıysam, biliyorsun, şimdi bu herkes için yeterli. İsmail Kahraman adını verdi, Meral Kılıçdaroğlu, ölü kardeşinin arkadaşları. Ona mahkemeye verdim, beraat etti. Evim serbest bırakıldı, bu, beni torunuma yasadışı, 9 ayın torunum. Her şey göz ardı edildi, Sinan Ateş'i katledildi. Özellikle kardeşimin arkadaşları. Nihat Gürer'in kız kardeşinin ellerine değer terörist el mi? Erdoğan'ın sağ elinde Hizbullah vardır, sol elinde PKK'nın bir PKK vardır.